Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizinle birlikte Slenderina iki D başlıyoruz. Bu korku oyunudur. Ee, büyük bir ihtimalle ben bu oyunu hızlıca bitiririm. Yani basit bence. Direkt başlayalım. İlk başta kolaydan başlıyorum. Sonra normal, sonra da zor. Buraları geçiyorum. Şey olmasın, video o kadar uzun sürmesine gerek yok. Şöyle. Oyunda uzun zamandır oynadığım için yani korkmuyorum, alışığım. Nerede ne var biliyorum. Şöyle. Buradan bir şey düşmedi. Buraya bir bakalım. Buradan bir şey düşmedi. Anahtar var. Şuradan aldım. Şöyle dümdüz gidelim. Buraya geçelim. Kedi atlar. Atladı. Hiçbir şey çıkmadı. Evet. Geri gidelim şuradan. İlk başta bir şunları açalım belki. Ama bak şurada bir tane kağıt var. Anam. Oh, vallahi gidiyordu. Vallahi gidiyorduk. <laughs> Ama şunu kapatalım. Şunu kapa. Şunu kapa, gelmesin. Hiç şey yapmak istemiyorum. Şimdi bizim üstümüze atlayacak. Aa, atlamadı. Tamam. Eskiden atlıyordu. Olsun. Onun kararı. Atlaması daha iyi zaten. Düşmedi. Olsun. Buraya gidelim. Bu kapı kilitli. Yani arkasından bir şey kapı engelliyormuş bu kapıyı. Şuradan geçiyoruz. Böyle gidelim. Bu kapı kilitli. Allah. Evet, burası orası. Birazcık bekleyeyim ki. Keşke bakmasaydım. Canım da olsun biraz. Tamam. Allah, düştük. <laughs> Kalk ayağa kalk. Bu kapı bozuk dedi. Çok saçma. Bunu aldık. Bir tane bal çekiç. Hadi. Kırdık. Girelim içeri. Bir bebek. İki numara. Kapı kilitli. Allah.
Bir balta daha gelecek ama o zaman yine de ilerleyeceğim. Şu an gelmedi. Önüme çıkmadığı sürece Allah gitti. Aman. Allah. I see you, seni görüyorum. Ya abi ya. <laughs> Birazcık heyecanlandık işte. Neyse şöyle geçelim. Ya abi hemen gelme be ya. Gelme. Hemen niye geliyorsun? Buna bakalım. Ya burası oraya geldi. İki tane anahtar bulduk. Buradan gidelim. Kapı kilitli olan yerler vardı. Buradan değil. Şurada mıydı? Burası mıydı? Yok, burası değildi. Git gitmeye devam. Burası da değil. Bir dakika, buraya gelmiştik. Yanlış yere doğru gidiyoruz. Allah Allah. Tamam. Buradan gidelim. Burada bir yer o zaman. Her yer aynı ya. Şuradan devam edelim. Burası. Heh. Tamam. Tamammış. Kodu girelim. yirmi dört yetmiş beş. Alalım şalteri. Onu da çekelim. Abi dur be ya. Bir bekle ya. <laughs> Dakika bir gol bir. <laughs> Neyse. Evet. Şimdi tekrar aşağı ineceğiz oradan. Hatırladım, tamam. Böyle gidelim. Buradan değil. Ee, buradan da değil. Allah Allah. Yerleri karıştırdım. Uzun zamandır oynamıyorum. Dur bakalım. Bulacağız. Araya araya bulacağız vallahi hiç. Tam buraya girdik ama bir tekrar bakayım ben. Belki buradan gireriz. Buraya gidelim. Şu kabloyu takip edeceğiz galiba. Bakma oraya. Bu kapı kilitli değilmiş. Ya burada da değil. Nerede bu ya? Burası galiba. Heh. Tamam. Ha, belki böyle olacak mı ya?
Neyse gitmeye devam. Heh, şöyle. Şu ipi alalım arkasından, arkamızdan. Bu kapıya girelim. Şurada bir şey yok. Burada olabiliyor genelde, olmadı. Belki buradadır. Hiç burada da değil. Şöyle yapacağız. Ya arkada belki bir şey vardır. Ya bakma bakmaz ya. Belki burada, burada olabilir. Burada da değil. Bu kapı kilitli. Buraya gidiyoruz. Kesin önümüze çıkar. Çıkmadı. Güzel. Güzel. Buraya gidelim. Ha, bunu biliyorum. Allah gittik. Aa, hemen öleceğimizi düşünmedim. Bir canımız gitti. Güzel, yani Allah'tan ki başa almadı. Kaldığımız yerden devam ettireceksin değil mi? Heh, tamam güzel, kaldığımız yerden devam ettiriyor. Şimdi abi, abi ya nasıl? Bir ona çarptı, bir ona çarptı. Abi kolayı bile geçemiyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar ben oraya bir geleyim. Öyle devam ettireceğim. Arkadaşlar geldim. Birazcık bekleyeyim. Bekle. Of. Bekle. Çok güzel. Şimdi olacak. Bekleyelim. Canımız dolsun iyice. Heh, tamam. Belki burada bir şey var diye düşündüm. Yok, kapı kilitli. Buna bakalım. Hop. Bebek. Anahtar. Kesin arkamızdan çıkacak mı? Çıkmadı. Tamam. Allah. Baktığımız yerden çıktı şansı. Oy. Allah'ım ya. <laughs> Böyle gideceğiz. Bu kapıya gelmiştik. Kesin bu kapıya gidelim. Kesin. Hadi çok güzel. Ee, buradan bir şey gelmiyor. Böyle aşağı iniyoruz. İndik.
Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir yere gitmem gerekti. Anahtarı alayım. Tabloyu düzeltemedim. Heh, şunu düzeltelim. Bak bu şifre olacak. Tamam, şifreyi anladım. Yani anladım, evet. Şöyleydi. Hop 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 hop. Evet. Arkam önüme de çıkmadı. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi bunu açalım. Hı. Heh, işte bu. Allah gitti fare. Bu boruyu alıyoruz. Bunu takıyoruz buraya. Bunu tak diye düştü. Buradan gidiyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Bununla böyle tak diye vuracağız. Şimdi önümüze çıkmış olması gerek. Önümüze çıkacak. Hı, geliyor, gel. Abi vuramadım. Ay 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 ay. Anam anam anam. Ay ay ay. Kaç kaç. Kaçamıyorum. Allah. Çok saçmaydı ama olsun. Anahtar vardı, aldık. Şimdi bizim amacımız bir tane arkadaşımız var. Kız arkadaşımız, onu kurtarıyoruz yani. Olay bu. Ben şuradan bir geçeyim. Şurada çünkü şey vardı, patlayıcı. Tamam, çakmak oradan bulacağız galiba bildiğim kadarıyla. Burayı açıyoruz. Ve karşımıza kız çıkıyor. Yine çakmağı da aldık. Hey diyor. Yani bizim adam. Sen diyor iyi misin? Sen iyi misin diyor. Yardım et bana diyor. Kimsin sen diyor. Galiba beynini mi yıkamışlar ne bilmiyorum. Benim adım Alicia. Lütfen beni buradan çıkar diyor. Tamam, sana yardım edeceğim. Beni takip et diyor. Hayda bak gene oldu. Şöyle. Şimdi. Evet, bunu koyuyoruz. Bunu da buraya yakıyoruz. Evet, oyunu şu anda bitirdik. Şöyle. Tamam. Hadi hemen kaçın.
At feneri de hadi. Hadi kaçın direkt bitsin hadi. Oradan da bir şey çıkar şimdi. Ah, ev çıktı. Tamam hadi hadi. The end bitti. Arkadaşlar iki bölüm daha gelecek. Yani bilginiz olsun. Evet arkadaşlar oyun böyleydi. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle şeyler istiyorsanız yorum olarak bana yazın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.